Bazen tamam dersin. Ama içinden hayır akar. Dışarıdan sakin görünürsün. İçeride kavga sürer. Bugün üç şey yapacağız. Teslimiyetin ne olmadığını ayıracağız. Teslimiyetin ne olduğunu netleştireceğiz. Ve bunu bugün kullanacağın bir yere koyacağız. Şimdi bir sahne. Plan bozulur. Bir randevu iptal olur. Bir cevap gelmez. Bir iş uzar. Bir sağlık haberi canını sıkar. Ve sen içeriden direnirsin. Olmamalıydı dersin. Böyle olmamalıydı dersin. Bu cümle küçük görünür ama ağırdır. Çünkü bu cümle gerçeğe yumruk atar. Gerçek değişmez. Sen yorulursun. Teslimiyet tam burada başlar. Gerçeğe yumruk atmayı bıraktığın yerde. Ama teslimiyetin adı kötü çıkmış. Çünkü insanlar teslimiyeti pes etmek sanıyor. Boyun eğmek sanıyor. Katlanmak sanıyor. Değil. Teslimiyet pasiflik değildir. Teslimiyet netliktir. Netlik şunu söyler. Bu oldu. Ve hemen arkasından şunu sorar. Şimdi doğru adım ne? Teslimiyetin gücü burada. Çünkü panik yanlış adım doğurur. Yanlış adım yeni dert doğurur. Sonra bir tur daha. Teslimiyet turu keser. Şimdi bir model vereceğim. Bu videonun omurgası bu. Üç adım. Gerçek, sınır, adım. Birinci adım. Gerçek. Gerçek, çıplak cümledir. Yorum değildir. Toplantı iptal oldu. Cevap gelmedi. Para çıktı. Üstün bunu dedi. Bu kişi geri çekildi. Bitti. Zihin burada durmaz. Zihin hemen roman yazar. Beni umursamıyor. Ben yetersizim. Ben hep böyleyim. Bu iş bitti. Kesin kötü bir şey olacak. Bunlar gerçek değil. Bunlar hikaye. Teslimiyet, hikayeyi susturmak değildir. Teslimiyet, hikayeyi gerçek sanmamaktır. İkinci adım. Sınır. Sınır, kendine saygıdır. Sınır, duvar değildir. Sınır, yerdir. Bu tonda konuşmam. Bunu bu gece çözmem. Bunu tek başıma taşımam. Şu an cevap vermem. Bu davranışa izin vermem. Sınır yoksa teslimiyet yanlış anlaşılır. Çünkü sınır yoksa katlanma başlar. Teslimiyet katlanma değildir. Üçüncü adım. Adım. Adım küçük olacak. Temiz olacak. Çünkü büyük adım çoğu zaman kaçıştır. Küçük adım ise yoldur. Bir telefon, bir mail, bir yürüyüş, bir not, bir erken uyku, bir yarın konuşalım cümlesi. Teslimiyet bu küçük adımı seçmektir. Şimdi örneklerle gidelim. Birinci örnek, ev. Evde bir tartışma çıktı. Ses yükseldi. Sen de yükseldin. Gerçek, şu an gerginiz. Sınır, bu tonda devam etmeyeceğim. Adım. Şimdi su içip on dakika susacağım. Bu kaçmak değil. Bu yangına benzin dökmemek. İkinci örnek, iş. Bir proje uzadı. Üst üste iş bindi. Senin içinde baskı arttı. Gerçek, iş yetişmiyor. Sınır. Kendime hakaret etmeyeceğim. Adım. Bugün on dakika plan çıkaracağım. Sonra bir mail. Şunu bugün bitiririm. Şunu yarına alıyorum. Bu teslimiyettir. Çünkü gerçeği görüp adım atıyorsun. Üçüncü örnek, ilişki. Bir insan soğudu. Sen hissettin. İçin daraldı. Zihin romanı hazır. Bitti. Ben sevilmiyorum. Ben yine. Dur. Gerçek. Şu an mesafe var. Sınır. Kendimi küçük düşürmeyeceğim. Adım. Şimdi peşinden koşmayacağım. Yarın net soracağım.
Kısa bir cümle. Bir süredir mesafeli gibiyiz. Konuşmak ister misin? Net, sakin, temiz. Teslimiyet budur. Gerçeğe evet. Ve küçük adım. Dördüncü örnek. Bekleyiş. Bir yerde bekliyorsun. Bir sonuç bekliyorsun. Bir haber bekliyorsun. Beklerken zihin büyür. Her dakika başka senaryo. Teslimiyet burada şunu yapar. Senaryoyu bırakır. Şimdiye döner. Gerçek, bekliyorum. Sınır. Kendimi bununla zehirlemeyeceğim. Adım. Bugün yapabileceğim tek şeyi yapacağım. Bu, beklerken bile yürümektir. Şimdi önemli bir nokta. Teslimiyet, sonucu bırakmaktır. Ama emeği bırakmak değildir. Sonuç üçüncü çemberdir. Emeğin birinci çemberdir. Teslimiyet, üçüncü çembere yumruk atmayı bırakır ve birinci çembere gücü koyar. İşte bu yüzden teslimiyet aktiftir. Aktif olan ne? Senin üslubun, senin sınırın, senin adımın, senin ritmin. Bunlar sende. Şimdi mini test. Şu an seni zorlayan bir şey seç. Tek bir şey. Tamam. Şimdi iki cümle kur. Bir, gerçek cümlesi. Bu şu an böyle. İki, teslimiyet cümlesi. Bununla kavga etmeyeceğim. Bunu derken şunu kastet. Gerçeği inkar etmeyeceğim. Hikayeyi büyütmeyeceğim. Şimdi bedene bak. Omuzun ne yaptı? Nefesin ne yaptı? Bir tık gevşeme bile varsa doğru yoldasın. Çünkü beden gerçeği sever. Zihin romanı sever. Şimdi pratik. yirmi saniye. Çeneyi gevşet. Omzu indir. Ayak tabanını hisset. İçinden de ki, şu an olan, şu an olan. Bir nefes. Şimdi on dakikalık görev. Adı, Gerçek Hikaye Sayfası. Bir kağıdı ikiye böl. Sol taraf, gerçek. Sağ taraf, hikaye. Bugün olan küçük bir şeyi seç. Bir gecikme, bir iptal, bir söz, bir aksilik. Sol tarafa çıplak gerçeği yaz. Tek cümle. Sağ tarafa zihnin romanını yaz. Ne diyorsa yaz. Sonra sağ tarafı kapat. Sol tarafı bırak. Ve şunu sor. Gerçeğe göre doğru küçük adım ne? on dakika sadece onu yap. Bir mail at. Bir konuşmayı ertele. Bir plan yaz. Bir yürüyüş yap. Erken yat. Bitince şunu fark edeceksin. Teslimiyet seni küçültmedi. Seni toparladı. Çünkü teslimiyet gerçeğe evet deyip yürümektir. Şimdi kapanış. Bugünün notu. Gerçeğe evet de. Hikayeye hayır de. Küçük adımı seç. Bir sonraki videoda şunu konuşacağız. Kontrolü bırakınca bir boşluk kalıyor. O boşluk bazen korkutuyor. Ama doğru durursan kapı olur. Bir dakika dur. İçini duy, sonra yürü.